Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Arkadaşlar yine bolca çeşit ve kaliteli kuşlarımız mevcut. Şöyle gezdirelim yavaştan. Neler var neler yok birazdan hep birlikte kutu açılımında bir aradayız. Getir bro. Sen getireceğim, biz devam edeceğiz. Hazırladığımız şu kümese gelsinler abi. Hadi bakalım. Ya Allah.
Bismillah.
Ya Allah. Arkadaşlar yağmur çamur çok fazla bu ara. İstersen ver bro. Yer değiştirelim.
Bismillah.
Ben seni çok çektim. Al. Ya Allah ya Bismillah. Arkadaşlar önce bu güzelliklerle başlayalım. Şöyle yavaş yavaş salacağım. Şöyle yavaş yavaş kadrajı alacağım. Dolu kanat. Baskalar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Renklileri de var İçlerinde. Şöyle teker teker salacağım. Bunların hoppa. Hoppa. Gel. Sonuncuyu da güzelce alalım. Hop. Evet arkadaşlar böyle cici cici şöyle salayım. Hop. Siz de geçin karşıya. bir, iki, üç, dört, beş takım. Arkadaşlar bu şekilde beş takım baska. Arkadaşlar takım fiyatı iki yüz elli T L. Toplu alım, yani hepsini aldım diyene bin puan bunlar. Yani tane yüz liraya gelir. Kuşların yüzde doksanı dolu kanat arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dişi erkek sayısı hemen hemen eşit. Yavruya yumurtaya sağlam kuşlar. Ver amcamoğlu yenisini.
Şunu alayım abi ben.
Şöyle gösterelim.
Haydi bismillah.
Evet, yeni kutumuz da geldi. Hop, al bakalım. Burada kimler var? İlk çıkardıklarımız arkadaşlar şöyle beş altı tane e, kırmızı, bir çift mavi, bir sarı, bir miske var. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim önce. Buharalarımızı görelim. Şöyle ay maşallah. Sarı arkadaşlar. Buharalar. Boylar, postlar çok iyi. Şöyle bir bakın.
İki takım bunlar. İki dişi, iki erkek. Şöyle. Arkadaşlar takım fiyatı bin puan. Takım bin puan arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Kadraja alabilirsin kardeşim. Bu haraları yere alacağım. Takım bin puan arkadaşlar. Kuşlar gayet sağlıklı. Şunları yere salayım. Izgaraları yıkayıp temizlemiştik arkadaşlar. Yağmur çamur var ama. Tepe perçemleri çok güzel arkadaşlar bu haraların. Hata yok tepe perçemlerinde. Takım bin puan. Şimdi yine şöyle göstereyim. Urfalılar iyi bilir bu kuşları. Paçaları makaslı arkadaşlar. Ankut. Orijinal ankut bunlar. Şöyle paçaları makaslı. Göstereceğim arkadaşlar. Orijinal ankut. Hani bazıları her kümeste olsun der ya bunlardan. Şimdi bunlardan böyle bir dört tane. Gökhan durdur. Evet arkadaşlar, böyle ankutlar da iki takım, iki de yavru var arkadaşlar. Yavrunun biri dişi olmuş. Biri daha genç. Şöyle göstereyim. İki takım. Biri de daha genç bir yavru. Şöyle bu beşi anaç, biri dişi. Bir tane de genç yavru var arkadaşlar. Bu şekilde alt, üç, altı tanesi arkadaşlar sadece sadece beş yüz T L. altı tanesi, yani iki takım, bir dişi bir de yavru var. altı tanesi beş yüz T L arkadaşlar. Bol paçalı kuşlar, paçaları makaslı. Gördüğünüz gibi abi. Şöyle gösterelim. Hemen kutu açılımına devam edelim. Bunları da aşağı aldık. Şöyle gösterelim. Ankutlarımızda. Buharalar maşallah var buharaların. Koç gibiler. Buhara isteyenler bu güzellikleri kaçırmasın. Takım sadece bin puan. Ver abi. Bismillah. Hadi devam edelim. Burada kim varmış? Evet arkadaşlar. Böyle gösterelim. Uzun zamandır yoktu. Artık var. Limon perçemli çift tepeler arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir takım anaç. Böyle güzel. Hazır eş. Sağlam, sağlıklı. Bir tane de yavruları var arkadaşlar. Yavru dişi. Yavru artık e, eki olmuş vaziyette. Anne, baba, yavru. üç adet. Böyle üçü sadece beş yüz puan arkadaşlar. Çift tepe, anne, baba ve dişi. Dişi olmuş artık anaç yavruları. Yani iki dişi, bir erkek. Böyle beş yüz puan. Bunları da yana alalım. Hadi bakalım. Ver kardeşim. Gel böyle. Buradan mı devam edelim?
Oradan devam et abi.
Sırasıyla gidelim abi. Bismillah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir takım bir de tek dişi var. Spot Çayka. Arkadaşlar bu kuşlar şöyle biraz sertler. Dur.
Sakin ol şampiyon.
Spot Çayka. Şimdi onu da şöyle yapayım. üç adet arkadaşlar böyle. üç adet Spot Çayka. Bir takımı çift. Bir adet dişi fazla var arkadaşlar. Spot Çayka üç adet dursun. üçü beş yüz puan arkadaşlar. Bunlar da aynı. üç adet. Bir dişi fazla var orada. Şöyle gösterelim. bir, iki. Bunların ikisi de erkek. Arkadaşlar ikisi de erkek. Şöyle gösterelim. Alacalı erkek postalar arkadaşlar. İkisi sadece yüz puan. İkisi de erkek. İkisi yüz puan dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterelim. Bu arkadaşa bende bir erkek var mavi. Basma perçemli güzel bir erkek. Bunu ona aldık. Ee, erkeği de yanına durdurabilir misin Gökhan'cığım?
Tabii ki.
Koyalım. Panda çakçırlı dediğimizden dişi arkadaşlar. Güzel bir dişi. Şöyle de bir erkeğimiz var. Gel gel gel. Erkeği de gösterelim. Gel. Üçkağıtçılık etti ama alacağım onu. Dur. Şurada görelim abi. Heh, tamam. Sakin olur musun? İkisi de tam basma perçemli arkadaşlar. İkisi de tam basma perçemli. Tepelerinde hata yok. Mavi erkek, krem olan dişi. Bu şekilde takım dört yüz puan arkadaşlar. Çakşırlı pandalar takım dört yüz puan. Dediğimiz gibi tam basık ikisinin de fülyeleri. Tam basık. Güzel bir takım. dört yüz puan. Bir tane böyle dişi var arkadaşlar. Çift tepe. Tepesi perçemi çok güzel. Harika bir dişi. Bu güzel dişi de arkadaşlar sadece yüz puan. Güzel bir dişi. yüz puan. Tamam. Yeni bir kutumuza geçelim. Kutu kasa maşallah hepsinden var. Hoppa. Bismillah. Ya Allah. Şöyle yavaşça bir takım Siberian Rostov var. Şöyle göstereceğim. Yere alayım Gökhan. Böyle zor oluyor.
Tamam.
Yerden yukarıya çıkartayım. Böyle bir takım Siberian Rostov var arkadaşlar. Gel. Aa, iyi gitti.
Burada yaka- yakalarız, sıkıntı yok.
Maşallah. Bir dakika. Şöyle yapsak. Videoyu durdurma şansın var mı? Bir tane kaçağımız var. Şimdi kaç.
Kaçağımız var da onu nasıl yakalayacağız abi?
Geldi kankam.
Ha, geldi mi? Geldi de.
Tamam. Geç kaldım.
Birazdan uğraşalım be. Birazdan uğraşalım onunla. Gel. Onun da eşi bu arkadaşlar. Onlar da takım üç yüz puan. Sibiryan Rostovlar. Kaçanı yakalayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Baskılar yerine gelsin. Şöyle gösterelim. Buharaları gösterelim. Perçem limonları gösterelim. Çakşırlı pandalarımız. Şöyle al kameraya. Ben devam edeyim abi. Bu arkadaşlar bizi şaşırttı. En çıkmaz dediğimiz kuşlar arkadaşlar Rostovlar.
Hiç kaçır, kaçırılmayacak kuştan kaçırdık.
Şimdi şöyle gösterelim. Kara kuyruklar var arkadaşlar. Şimdi bu saldığım dişi. Bu saldığım dişi. Orayı görüyorlar ya, kalabalık kuşu görüyorlar. Ondan oluyor. Bu da erkek. Bu arkadaşımız da erkek. Bir tane daha olması lazımdı ama.
Bak bak bak.
Geldi mi?
Kendi geldi bak, nereye geldi? Gel. Gel kızım. Neyse onu sonra ilgilenin.
Dur göster göster. Dibimize kadar geldi bak sağda.
Nerede bu? Gel gel kızım. Nerede geziyorsun? Gel. <laughs>
Sıkıntı yok, o kuşlara gelecek. Bir tane daha kara kuyruk erkek var. Şöyle salayım. Yere salayım aslında şunları. Yerde gör. Şöyle salalım. Rostovları da gör. Arkadaşlar bu kara kuyruklar şöyle bir, iki, üç.
Rostolar çok.
Bir tane de diğer kutuda kaldı herhalde. Ee, iki takım kara kuyruk var böyle. Bunlar da takım fiyatı dört yüz puan arkadaşlar.
İstersen dişilerini buradan alabiliriz.
Dişileri alırız. Birazdan alırız. Gösteririz abi. Dur dur. Dur dur abi.
Zilli!
Dur dur abi.
Zilli!
Arkadaşlar kankamızı yakaladık. Kankamız burada. Şöyle gösterelim. Tabii kepçeden çıkartayım. Heh, bir yere gitmedi.
Bu çok fena bir dişi ya.
Güzel bir dişi. Bu kankamızı da yakaladık arkadaşlar. Hop. Kapıyı çok aralı bırakma istersen, biraz öne doğru gel. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Boylu poslu. Heh, limonda dev gibi bir takım. Böyle sakallı kara kuyruklar arkadaşlar, duble. Bu güzellikler de takım dört yüz puan arkadaşlar. Kara kuyruk sakallılar. Çok iriler arkadaşlar. Sıradan kuşlarla kesinlikle bak sıradan kuşlarla kesinlikle karıştırmayın.
Kümesin içinde dönüyor vallahi.
Sakalları kocaman. İrilikleri çok iyi. Gel buraya. Şimdi bu hafta da yine güzel bir takım Patikli Adana var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu kuşlarda bir şey var ya. Bugün hepsi oraya kaçıyor.
<laughs>
Gel bakayım sen buraya. Sen dikkat et bro.
Yavaş, sakin, sakin.
Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Adanaları da gösterelim. Patikli Adanalar arkadaşlar. Güzel. Hazır takım bunlar. Takım beş yüz puan patikli Adanalar. Hadi bakalım. Uç. Şimdi gidebilirsin. İşimiz bitti seninle. Hop.
Bir takım mavi Rostov var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mavi Rostov. Bunlar da dişili erkekli. Güzel bir takım. üç yüz elli puan arkadaşlar. Mavi Rostov takım üç yüz elli puan. Paçaları maçaları güzel. Şıkır şıkır. Şöyle bir yürüteyim dişiyi de. Dişi yürü bakayım. Bunlar da üç yüz elli puan arkadaşlar. Şanslarını zorluyorlar. Ah, arkadaşlar Jumbo boy tavuk gibi bir takım Ardioza posta. Şöyle gösterelim. Kuşlar hazır takım arkadaşlar. Zaten bunun yanında da boylarını gördünüz. Yavruya yumurtaya sağlam hazır takım. Arkadaşlar bu takımın rakamı yedi yüz elli puan. İri kuşlar. Şöyle bir takım da şöyle var arkadaşlar. Yine Ardiozalardan. Vay maşallah, elime avucuma sığmıyor. Şöyle gösterelim. Bu takımda beş yüz puan arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine Ardiozalardan bunlar. Biri hafif simli, biri daha açık. Bunlar da böyle bir takım. Takım beş yüz puan arkadaşlar. İki takımı talep eden olursa, hani hepsini dördünü bir alacağım diyen olursa bin puana bırakabilirim arkadaşlar. Toplu olduğunda hiç bozmam. Dördünü bin puana verebilirim. Bunlar da ikisini abi. Son bir kasamız mı kaldı? Maşallah hiç bitmiyor.
Var var. Daha
Bir kasa derken e, bu aktarılmış bir kasa.
kasa olarak son bir kasamız var evet abi.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Hadi gel bakalım. Bismillah. Hoppa. Arkadaşlar bir rahat durur musunuz? Şöyle yapalım. Kara kuyruklar <clears throat> dedik ya, sayıda yanlış oldu orada. Devam var onların. Şöyle gösterelim. Böyle bir takım daha hazır eş kara kuyruk var. Arkadaşlar. Duble kara kuyruk bir takım. Bunlar da takım dört yüz elli puan. Ama yine kara kuyruklarda da aynı şeyi söylüyorum. Toplu alım olursa tane iki yüz liradan sayabiliriz bunları. Şöyle gösterelim. Bir takım Könenberg var. Mini minnacık arkadaşlar. Könenberg. Kırmızı bir takım. Şöyle erkeği gösterelim, dişiyi gösterelim. Könenberg'lerde takım dört yüz elli puan arkadaşlar. Bu rakamlara kolay kolay bulunmaz. Genç, sağlıklı, güzel bir takım. Könenberg dört yüz elli puan arkadaşlar. Onlar da. Ay maşallah gel.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yine çok kaliteli damızlıklardan genç bir takım. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir göstereyim abi. Genç. Nürnberg Posta arkadaşlar. Kınaları falan muhteşem olacak. İşlemeleri çok güzel olacak arkadaşlar bu kuşların. Bunlar da takım dört yüz elli puan arkadaşlar. Takım dört yüz elli puan. Bakın işlemeleri çok güzel olacak. Kınalar kopkoyu acı kına olacak. Çevirecek. Bunlar da takım dört yüz elli puan. Damızlık yapacak arkadaşlar kaçırmasın. Çok güzel kuşlar. Bunları da alalım yan tarafa. Şimdi asıl kuşlara geliyoruz. Asıl bomba kuşlar. Gel bakalım. Uzun zamandır piyasada olmayan kuşlardan arkadaşlar. Mohikan. Şöyle göstereyim. Aha. Şöyle bir sakin, bir sakin. Uçmayın bakalım. Uçmayın bakalım. Üç tane burada. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle. Bir tanesinin ayağı hafiften pat. Şu ortadakinin. Ama dişi yumurtlamasında sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar da böyle altı adet arkadaşlar. Yani üç takım dişileri, erkekleri tam bunların. Dur, dur, dur. Ben inme diyorum, onlar geri iniyor. Gel, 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 gel.
Bir tanesi daha indi aşağıya.
Dur abi, alacağım şimdi. Gel. Gel. Heh. Bunlar da böyle altı adet. Arkadaşlar takım yedi yüz elli puan bunlar. Toplu alımda altı adet iki bin puan. altı adet iki bin puan. Kuşlar çok güzel. Şöyle bir bakın. Lekeleri var arkadaşlar kuşların. Altları lekesiz de çalışır. üç takımlar. Dediğim gibi piyasada çok az, az olan bir ırk. Yeleleri falan çok güzel. Şöyle gösterebilirim. Hatta yerde de göstereyim şöyle. Olanlardan. Şöyle de göstereyim. üç takım iki bin puan. Mohikanlar. Var mı bro? Alttaki kutu dolu mu?
Bunlar boşaldı.
Tamam. Şimdi o arkadaşlar şöyle gösterelim. Kadraja giren arkadaşları birazdan yemleme yapacağız bu hayvanlarda. Da bekle Gökhan. Onları da şuraya alalım arkadaşım. Gel. Gel abi. Şimdi burası bayağı bir kalabalık oldu. Gel abi. Bomba kuşlar geliyor arkadaşlar yine. Evet. Önce önce şunlarla bir başlayalım abi. Şöyle bir salayım. Kara kuyruk bir bango. Can şu çok yere indirsene. Şöyle bir daha alayım. Hop. Gel gel.
Şöyle çıkartalım arkadaşlar beyazlar. Güllü tepeli. Şöyle göstereyim. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Toplamda altı adet arkadaşlar. Heh, şöyle göstereyim. Güllü tepeli dördü kara kuyruk, ikisi düz beyaz arkadaşlar. Böyle beş adet bango. beş adet bango. Pardon, beş artı bir. beşi güllü tepeli, biri duble kara kuyruk ama düz. Bunların da altısı hazır eş, bunlar da kovalıyor yumurtaya. Altısı sadece beş yüz puan arkadaşlar. Bunu özellikle göstermeni isteyeceğim. Amcamoğlu tut. Bu kuşları özellikle göstermeni isteyeceğim. Kutuya ben bunları sığdıramadım. Ah uçun. Bunlar da Romer dediklerimizden upuzun kuşlar arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ah. Uy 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 uy. Şöyle dev gibi kuşlar arkadaşlar. Dev gibi. Şimdi aradaki farkı birazdan göstereceğim. Ne kadar iri olduklarına hep birlikte bakalım. Şöyle bakın, göstereyim. Devasalar. Şimdi bangoların yanına bıraktığımda anlayacağınız arkadaşlar ne kadar büyük olduklarını. Ki şunu salayım. Bu dişi olanı. Boyu da göstereyim. Arkadaşlar şöyle uzatayım. Kolumdan büyük. Kol kısmından büyük. Şöyle de göstereyim. Boyuna posuna bakın. Ver kardeşim. Yakın çekime de alayım onları. Böyle kartal gibi bir takım Romer'lardan arkadaşlar. Onların da takım fiyatı sadece bin puan. Beyazların takım fiyatı. Sadece bin puan. Arkadaşlar bu kutu açılımı tamamlandı. Yorum beğeni eksik etmeyin. Daha var. Ee, bir bölüm daha yapacağım. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle on adet rakkas. Arkadaşlar on adet rakkas. Kuşların geneli takım. beş takım. Takım fiyatı üç yüz puan. Toplu alımda on adet bin iki yüz puan arkadaşlar. on adet bin iki yüz puan. Takım üç yüz puan. on adet bin iki yüz puan.
Hepsi sağlıklı. Hepsi gayet güzeller. Hepsi tepeli. Hepsi tamamen tepeli arkadaşlar. Abi böyle yuva kardeşi, o videoda gördüklerinizin kardeşleri. Kuyruklar beyaz. Kanatlar gayet güzel. Bunlar genç bir takım. Bunlar da dört yüz puan. Kuyruk beyaz. Şöyle göstereyim. Güzel bir genç takım. Mülemans posta. Sarılar dört yüz puan.